Bu güvenlik gözden geçirmeleri, devreye alma öncesi güvenlik gözden geçirmeleri aslında teorik olarak nereden geliyor? Biraz buradan başlamak gerekir diye düşündüm. İki farklı proses tehlike analizi tipi var. Hep daha öncesinde birçok eğitimde belki görmüşsünüzdür. Biz beraber yaptığımız çalışmalarda da belki bu tarz girdiler yapmışızdır. Hep sayısal risk değerlendirme, bir de işte risk matrislerinin kullanıldığı ya da tamamen sözel olarak tehlikenin belirlendiği ve riskin analiz edildiği süreçler var. Bir de bu kategorilendirmeyi senaryo bazlı ve senaryo bazlı olmayan olmak üzere ikiye ayrılan bir başka bakış açısı da var. Çokça bileceğiniz mesela tehlikeli ekipman belirleme metotları içerisinde de kullanılan bir Dow indisi mesela. Tehlike değerlendirme teknikleri arasında senaryo bazlı olmayan karşılaştırmalı sıralama metotları içerisinde yer alıyor. PSSR da, yani devreye alma öncesi güvenlik gözden geçirmeleri de Safety Reviews adı altında, güvenlik gözden geçirmeleri başlığı altında ele alınıyor ve çok yani en eski tehlike belirleme metotlarından biri. PSSR'ın tetiklendiği iki farklı süreç var. Şu anda görmüş olduğunuz ikili aslında bir süreç. Yani büyük değişimlerin olduğu, Mert'in de bahsetmiş olduğu gibi MOC'nin tetiklediği bir PSSR olabilir. Ya da bir belki yine bir değişimdir ama şirketlerin üst yönetimlerinden gelen yatırım süreçleri olabilir. Yeni bir tesis tasarımı olabilir mesela. Yeni bir yer alınmıştır, yeni bir yatırıma gidiliyordur, yeni bir kimyasal üretilecektir. Bu projelerin içerisinde de yine PSSR bir yer tutuyor. PSSR için bu tip süreçlerde en uygun zamanın genel olarak kurulumun tamamlanmasından sonra ve operasyona geçişte kullanacağımız kimyasallarla senaryo bazlı değerlendirmeleri, kimyasalları hatta verip artık yavaş yavaş prosesi işletmeye başlamadan önce PSSR'ı tamamlamış olmamız gerekiyor. Çokça bilinen hani servise alma diye belki Türkçeleştirebileceğimiz, devreye almaya diye de Türkçeleştirilebiliyor ama commissioning süreçleri var. Pre-commissioning'den başlayıp post-commissioning'e geçinceye kadar işlettiğimiz süreçte artık biz tehlikeli kimyasalımızı operasyon içerisinde işletmeden hemen önce PSSR çalışmalarını tamamlayıp Eksiklerimizin tamamını giderip veya birkaç slide sonra aktaracağım, terminler belirleyip bu terminlerle birlikte operasyonumuza geçiş yapabiliyoruz. Bir başka tetikleyicisi daha var PSSR'ın. Bu da uzun süreli operasyonel duruşlar sonrasında gerçekleşen devreye almalar. Bir önceki etkinliğimizde, Mayıs ayı içerisinde yaptığımız etkinlikte bir kazadan bahsetmiştim. Hindistan'da yaşanan bir kazadan, LG Chemicals'ın kazasından. Korona sürecinden dolayı belli bir süre tesiste yaşanan duruş ve sonrasındaki devreye alma operasyonundaki aksaklıklar kaynaklı bir kaza meydana gelmişti ve toksik bir kimyasal yayılımı vardı. Burada da aslında bir noktada MOC'nin tetiklediği değil de uzun süreli duruşun tetiklediği bir devreye alma öncesi güvenlik gözden geçirilmesi öneriliyor. Kısa bir bilgi, burada çünkü bu uzun süreli duruşun tanımını yapmak çok kolay değil. Her tesiste de farklı olabilir bunun tanımı. Duruş süresi operasyon tipine göre değişkenlik gösterebiliyor. Mesela burada korozyon riskinin yüksek olduğu tesislerde çok daha kısa süreler düşünebiliriz. Ancak bu riskin olmadığı, daha çok zamana bağlı risklerin yüksek olmadığı tesislerde ise 3-6 ay gibi periyotlar belirlenebiliyor. Böyle bir riskiniz yoksa mesela 6 aylık periyotta bir duruş yaşadınız ve sonrasında ekipmanı yeniden devreye alıyorsanız bu sizin için bir PSSR tetikleyicisi olabilir.